Teşekkür ederim. Bay bay.
Azra.
Ne oldu? Niye indin arabadan? Ne oldu? Niye bakıyorsun böyle?
Benden sakladığın şeyi görmeye çalışıyorum.
Ne saklayacağım ki ben senden?
Hadi hadi. Yani şimdi gidip bir kahve falan içsem Cenk'le manzaralı bir yerde otursak falan demiyor musun?
<laughs> Cenk.
Kaçırayım mı seni?
Sana yarın akşama kadar süre. Paramı getir.
Ya çok isterdim ama bugün restoranda çok iş var. Başka zaman yapalım mı?
Tamam. Akşam gelir alırım seni o zaman.
Olur, haberleşiriz.
Azra. Benden hiçbir şey saklama, tamam mı? Ne olursa olsun. Çözümsüz olduğuna inandığın şeyleri bile saklama.
Saklamam.
Hadi işinin başına. Görüşürüz.
Bay bay. Ne olur affet beni Cenk. Yusuf abi, bana bir taksi çağırabilir misin? İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Kredi başvurusunda bulunacaktım da ben.
Tabii ne kadarlık bir kredi düşünüyorsunuz?
üç yüz bin lira.
Ev kredisi falan mı?
Yok, yok öyle bir şey değil. Yani iş için düşünüyorum aslında ama üç yüz bin dediğime de bakmayın ne kadar çıkarsa.
Tamam, bir kimlik alabilir miyim bakalım?
Ne? Bir saniye. Buyurun.
Tamamdır, ben başvurunuzu aldım. Sonu yirmi iki ile biten numaranız hala güncel değil mi?
Evet, evet güncel.
Merkezden dönüş bekleyeceğiz. Biz de size ona göre en kısa zamanda haber veririz.
Peki, çok sağ olun, teşekkür ederim. İyi günler.